Bazen problemler yaşar, bazen sıkıntılar yaşar. Bu hepinizde de öyledir diye düşünüyorum. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Sefalar getirdiniz gerçekten. Ben görüyorum burada chatte çok fazla, yani ben daha yayında değilim bak kanka. Örnek vereyim bir saniye, hemen göstereceğim. Mesela ben yayında değilim kanka. Şu chat'e bakar mısınız? Yani şuna bakar mısınız kanka? Ben daha yayında değilim delaylı olduğu için. Bak. Bak chat böyle. Bak, yayında değilim bu arada şu an. Daha gelmedi. Full böyle herkes burada. Herkesler burada. Hep böyle oldu. Yani beni sevmeniz, bana değer vermeniz beni çok mutlu ediyor. Gerçekten ama gerçekten. Ne olursa olsun harika insanlarsınız. Velhasıl kelam de buradayız. Aleykümselam. Selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Birkaç işlerim vardı. Biliyorsunuz yılbaşı çekimi vardı. İstanbul'a gitmiştim. Daha sonrasında bir arkadaşım çağırdı. İstanbul'a gitmek zorunda kaldım. Onun yanına gittim. Bir iki gün orada kaldım. Geldim. Yayındayız. Buradayız. Özledim sizleri. İnsan özlüyor. YouTube'a da video atamadık birkaç gündür. Ama olsun. Buradayız. Bir şekilde bizi sevenler de bizim şu an yanımızda. İyi ki varsınız. Öyle yani. <laughs> Öyle yani. Hepinizi seviyorum. Gerçekten canı gönülden seviyorum. İnsanların bizim hakkımızda ne dediği ya da ne düşündüğü umurumda değil. Biz her zaman doğru insan olduk. Güzel insan olduk. Çocukları seven, yaşıtlarımıza saygı gösteren, büyüklerimize çok çok saygı gösteren, küçük çocukları çok seven insan olduk. İşin açıkçası hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bundan birkaç dönem öncesinde hani biliyorsunuz ben çok fazla Royal Pass'ler, UC'ler dağıtıyordum. Bu güzeldi. Çünkü bunun sebebi çocukları sevmemdi ve çocukluğumu bırak, ben küçük yaştan beri böyle 5-6 yaşından beri hep atarilerle, oyunlarla, internet kafelerde vakit geçirdim. Hep oralarda oyun oynadım. Benim için o zevkti. Ve benim gibi bir sürü çocuk vardı o şekilde. Şimdi de öyle. Herkes oyun oynamayı seviyor. Küçük bebekler bile oyunla başlıyor. Dedim ki ben dedim küçükken internet kafeye gittiğim zaman 1 liram vardı, 50 kuruşum vardı. Yarım saat açtırabiliyordum. Bir saat açtırabiliyordum ve oyuna girmeye çalışıyordum, oynamaya çalışıyordum. Bırak oyunun içerisinde item almayı ya da bir şeyler satın almayı, öyle bir lüksüm bile yoktu. Gidip belki harçlığından falan arttırırsan alırdın.
O da yok yani, anladın mı? Yokluk dönemleri. Her neyse arkadaşlar. Ben küçük çocuklar gördüğüm zaman oyunda Allah'a şükür kazancım var. Sizler sayesinde kazandık. Kendi başarımızla bir mükabile. Ama çocuklar bizi sevdi. Ama bizi Royal Pass veya UC için sevmedi. Biz olduğumuz abileri olduğu için sevdi. Annesinden babasından isteyemedi. UC'yi bizden istedi. Değer verdi, sevdi. Her gün videolarımızı izledi, vakit geçirdi. En önemlisi de ne biliyor musun? Ben çocukken alamadığım şeyleri o çocuklara vererek, o çocuklara alarak ben onların bir abisi oldum, aileden birisi oldum. Bu benim için gurur vericiydi. Bugün geçmiş bakiyeme baktım, eski Perdigital'deki ve aylık, bakın aylık 150.000 TL UC çekiyormuşum. 50.000 TL'yi kendime yatırıyormuşum. 100.000 TL'yi dağıttıklarımmış. Ve emin olun çok daha fazlası var. 150 bin yapmışım, bir ara dağıtmışım. Kendime o ay hiç yüklemediğim olmuş. Bunlar güzel şeylerdi. Çünkü çocukluğumda ben yaşayamamıştım. Hiç kimse bana bir şey almadı. Şimdiki dönemde de öyle. Yani uçuk fiyatlar, bir Royal Pass 85-90 liraydı ben dağıtıyorken. Hala şu an 100 lira vesairedir. Zordu. Ben insanları sevdim. İnsanlar beni sevdi. Ve ben de çok kötü cihazlarla oyunlar oynadım. 15 FPS, 30 FPS ben çok oynadım. Ben onun zorluğunu gördüğüm için insanlara onun da değerini verdim. Dedi ki abi yani çok kötü cihazım. FPS'im kötü, oyun oynayamıyorum diyor. Ben de rastgele takımına giriyorum. Ben onlara alıyorum. Ne olacak 4-5 bin lira? Allah şükür kazanıyoruz, veriyor Rabbim. Onları alıyoruz ama bunlar hep dalga konusu oldu. Hep insanlar beni bir yerde savunduğu zaman mezarcı abi sana Royal Pass mı aldı dedi. Diyelim ki aldım. Diyelim ki almadım. Ne fark eder? Burada ben insanlara cebimden çıkarıp bir şeyler veriyorken umursamadım. Çünkü onlar benim ailemdi. Onlar bendendi. Onlar bizdendi. Ben onları hep kardeşim gibi gördüm. Geri geldi benden, inanın 40 yaşında abim dedi ki Can, utanarak söylüyorum kardeşim, maddi durumum kötü. Royal Pass alır mısın? Alamıyorum dedi. Yani çalışıyorum ama eve zor geçiyor, yetiyor dedi. Hani buraya dedi şey yapınca pazar alışverişine çıkarım dedi. Bu yayında olmuştu, hatırlıyorum. Abi dedim konuşmana gerek yok abi. Royal Pass'ını verdim zaten fazlasını. Hatta 2400 ya da 3000 UC falan göndermiştim. Hani insanların yaşı falan önemli değil. İnsanların ne yaşadığı da önemli değil. Yaşadığımız şey sadece saygı, sadece sevgi.
Ve ne olursa olsun muhabbetimiz sonsuz. Beni seven her zaman sevecek. Ve ben hiçbir zaman bitmeyeceğim arkadaşlar. Beni kim nasıl bitirmeye çalışırsa çalışsın. Ne yaparsa yapmaya çalışsın. Ne yaparsa yapsın. Ben bitmeyeceğim. Çünkü benim sevenlerim beni asla yalnız bırakmayacak. Ve ben gerçekten sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bir saniye şu odaya gireyim ben şimdi. Normalde başlaması gerekiyordu. Ben geciktim.